Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatı ile ilçe merkezi ve kırsalda çalışmalar tüm hızıyla devam ederken Kırsal Kabataş Mahallesi'nde başlatılan kilitli parke döşeme çalışması da tamamlandı.
Şanlıurfa'nın Harran ilçesi Kırsalı Başkan Özyavuz ile hizmete doyuyor. Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla çalışmalarına devam eden ekipler bir yandan stabilize, bir yandan köy içi asfalt yol, diğer yandan da kilitli parke döşeme çalışmalarını sürdürüyor. Ekiplerin son durağı Kırsal Kabataş Mahallesi olurken kısa süre önce başlanan köy içi parke döşeme çalışmaları bugün itibariyle tamamlandı. Harran Belediyesi ekiplerinin titiz ve hummalı çalışmaları sonrasında tamamlanan kilitli parke döşeme çalışmalarının mahalle sakinlerine hayırlı uğurlu olmasını dileyen Başkan Özyavuz yaptığı açıklamada, ilçe merkezi ve kırsalımıza büyük bir gayretle hizmet götürmenin mutluluğu içerisindeyiz. Ekiplerimiz belirlediğimiz program dahilinde çalışmalarını sürdürüyor. Bugün itibariyle de kısa süre önce çalışmaların başladığı Kabataş Kırsal Mahallemizde mahalle içi yollarımızı kilitli parke taşı ile döşeyerek vatandaşlarımızın yaşadığı mağduriyete son verdik. Tamamladığımız kilitli parke döşeme çalışmalarımızın Kabataş mahalle halkımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum ifadelerini kullandı. Kabataş Kırsal Mahalle sakinleri ise kısa sürede ekiplerin yoğun çalışması sonrası kışın çamurdan, yazın ise tozdan kurtarılacak olmalarının son derece memnuniyet verici olduğunu ifade ederek yürütülen çalışmalardan ötürü Başkan Özyavuz'a teşekkür etti. Öte yandan ekiplerin bir diğer adresi ise Kırsal Çavlu Mahallesi oldu. Bu noktada Harran Belediyesi ekiplerince köy içi yollarında kilitli parke döşeme çalışmalarına başlanıldı. Ekiplerin burada çalışmalarını kısa sürede tamamlayıp yolları vatandaşın hizmetine sunmayı da amaçlıyor.